Ne? Harbiden ya. Olmaz ki. Hiç acımıyor. Şimdi yoklamalı mı?
Hocaya verdim isteği alsın diye. Almazsa şimdi şimdi ben onu aldım.
Ya öyle daha Böyle daha iyi olmadı mı?
Ben de açamıyorum. Sanki hiç yapışkanı yok gibi.
Ters mi oldu?
Sen çıkarsan çekerim ben seni.
Tamam, çok sıkma, dibine kadar sıkma. Ağacı büyürken sıkma.
Düzce Gençlik Merkezi olarak sevgi ve merhamet timimizle beraber malum kış aylarındayız. Ee, önümüzdeki zamanlarda da meteorolojinin haberlerine göre işte fırtına ve yağmur, e, kar yağışları mevcut. Bizler e, gençlerimize her türlü e, desteği sağlıyoruz. Onlar da bize bugün e, böyle bir projeyle geldiler. Biz de onlara destek olduk. E, malum e, kar e, yağacak. E, kuşları düşündüler. E, Gençlik Merkezimizin bahçesine işte çeşitli ağaçlara e, Gençlik Merkezimizin dışında kuş yuvaları yerleştirdik. Gençlerimizin bizim burada kendi elleriyle, emekleriyle yaptığı kuş yuvalarını sizin de az önce gördüğünüz gibi e, ağaçlarımıza yerleştirdik. E, bizim gençlik merkezimiz tüm gençleri olduğu gibi canlı olan her türlü e, varlığa saygı, sevgi çerçevesinde çalışıyor. E, dolayısıyla ben bu sebeple buradan bu kardeşlerimize teşekkür ederim. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sıkma. Azıcık daha sık.